Herkese merhabalar. Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz. Kingdom Come Deliverance 80. bölümden devam ediyor. Evet, önceki bölümde Savaşçılar adı altında bir bölümü yaşadık. Puzi'nin kardeşi Miroslav'ı kurtardık. Kurtardığımız kale onlarınmış ve biz hala oradayız. Onlar uyuyor mu? Uyumuyorlar. Bunlar başkaları. Buradan şunları da alalım. Oo. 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 Oo arkadaşlar. Harika ötesi bronz. Mahmuzlar. Soylunun zırh eldivenleri. Hepsi bizim. Hepsi bizim. Hepsi bizim. Hepsi bizim olsun. Aa, Puzi'ninmiş lan onlar. Kaç kaç kaç. Yanlışlıkla aldık onları ya. Tüh. Çaldık ama bir şey olmasın. Olmasa bari. Evet. Şimdi süvari bunları atalım ya. Daha iyilerini aldık çünkü. Daha iyilerini aldık. Şunu da attık. Ata taşıyamıyoruz sanırım. Attan da atabileceğimiz şeyler vardır elbet. Çok fazla mesela eğer yani 10 tane bir de yani. 10 tane mi var burada? Yok. Gücü 10. Tamam, başka da pek bir şeyimiz yok herhalde. Evet. Evet arkadaşlar. Üzerimizi boşalttık. Birçok şeyi attık yere. Artık bizim şu bölüme gitmemiz lazım. Sigismund'un kampına gideceğiz. Sigismund'un kampında şu kısımda şu göreve girmemiz lazım. Hemen oraya gidelim. Sabah olsun. O göreve hemen başlayalım. Hadi bakalım. Sigismund kampına giderken bu köyden geçtim. Ve bir şey gördüm. Şimdi RDR 2'de oyunun başında bir ev yapımı oluyordu. Ve evi inşa etmeye başlıyorlardı. Temelini atıyorlardı ve artık oyunun sonlarına doğru, ortalarında falan o ev yapılıyordu zamanla.
Did you hear about what the bailiff is planning? No, I don't care for them.
Bakalım bu köyde, yani bulunduğumuz köyde bakalım tam şu kısımda bir ev yapımı var.
Nor do I. But this is important.
Bu ev yapılabilecek mi? Onu çok merak ediyorum. Belli bir zaman sonra Miskovitz'e geleceğim. Ne olacak?
I'm not But this is about money.
Sonucu ne olacak? Hep birlikte göreceğiz.
What? Go on then. He wants to fleece us again. Damn it. That's just what We need.
Dur bakalım ne
Exactly.
Ne konuşuyorlar?
We'll have to talk to the others this evening and decide what to do. It can't go on like this.
Bu iş böyle gitmez diyor. Şimdiden başladılar su koy vermeye. Neyse biz gidelim. Hadi bakalım. Sigismund kampında görüşürüz. Evet. Sonunda geldik. Sonunda Sigismund kampına geldik.
Easy, easy. Nice and slow.
Şuradan bizim arkadaş. Evet.
Oh.
Burada takılıyor. Buna gelebileceğimi söylemiştim.
My hand just hit it.
And Mary said, Behold, I am the handmaid of the Lord.
Puta.
Be it done unto The Lord be with you.
Dua etmesini engelledik, kusura bakma ama.
What do you need?
Dua etmeni engelledik yüzbaşı. Yola çıkabiliriz.
Well, I'm here. Should we go then?
Gidelim o zaman. Hadi.
Let's get going then, so we're back nice and early.
Madem güzelce erkenden geldin, yola çıkalım o zaman. Öğleden önce gelin. Sabah 8'den 12'ye kadar olan süreçte gelin.
Here we are, youngster.
Ve yola koyulduk. Erzak almaya geleceğiz. Köy köy geziyoruz. Bunlar yağmalıyor köyleri. Haraca kesiyor daha doğrusu köyleri.
Hújtsátok ki őket!
Şu an anlamıyorum nece konuşuyor.
Mindenkit!
Kifelé! Mozogj, te nyomorult! Te is!
Alt yazısını ekleyeceğim bunların.
Kifelé!
Hatta alt yazısını ekledim de diyebilirim.
Come on, we don't have all day for this! Ne pozoroljátok az időt az a kibaszott paraszttal! Shut the fuck up over there! Fucking peasants. This requisitioning's a pain in the arse.
Şimdi bu adam onlarla iş yapmış herhalde.
Well then, old star, have you got the supplies for the king, like we agreed?
Biz de Sigismund'daki olan şeyleri inceliyoruz. Bir yandan casus gibi girdik içeri.
Hmm?
Ne olacak acaba? Savaş ganimetleri adı altında bir bölüme başladık arkadaşlar.
We prepared what we could.
Where did the men I sent in advance run off to? I just hope they're sleeping off the hangover from your friendly welcome.
Bohonovitz köyünü keşfettik.
Your men? Nobody was here.
God fucking damn it! Can't even rely on forward patrols anymore. If I catch them, they'll hang! Kurva! What about the food for us?
Kurva, kurva.
Flour, cabbage, meat, cheese, eggs, like last time.
Lahana, et, yemek, yumurta, peynir ne oldu onlara diyor.
We've got everything, just not as much as last time. We gave what we could, but we're living hand to mouth as is.
Kıt kanaat geçiniyoruz zaten.
Then you better pray it's enough.
Gücümüz yettiğince verdik size diyor. Yazık adam.
The lad here will check it and load it onto the wagon. Got it?
Onlara bir şey bırakamayız, bırakamaz mıyız?
Shouldn't we leave them something?
Kıt kanaat geçiniyorlar.
Why the fuck would we do that?
Kamptaki kimse fark etmeyecek. Böyle aç kalmazlar. Böylece aç kalmazlar.
So they don't go hungry.
These village idiots are used to going hungry. Soldiers aren't. Now come off it before I have you whipped.
All right then. Where should I start?
The men will help you out.
None of that. I said the lad would do it. Tell your people to stay where they are so I can see them. We don't want anyone to get hurt, do we?
We definitely don't.
Tell him where to go so we got this over with.
Everyone is standing in front of their cottages. The biggest house in the village belongs to Fowl. Next to him lives old man Willow.
Yaşlı Willow'a yaşar diyor orada.
And across from Willow, above the stream, is Smill's house.
Willow'un karşısında derenin üstünde Simil'in evi var.
And mine is above that. I'll go there with you myself.
You'll stay right here.
Sen burada kalacaksın.
Ask my daughter, Sofka.
Kimseyle gitmiyorsun diyor.
She'll show you where the supplies are prepared.
Kızım Sofka'ya sor.
And what about that fifth house?
O sana erzakların yerini gösterebilir diyor.
Nobody has lived there for years. The whole family died of the plague.
Orada yıllardır kimse yaşamıyor. Aile vebadan öldü.
Fine.
Birinci oyundaki zaman diliminde ölmüş herhalde.
Now enough talk, peasant. Let's get to it. I want to be finished by nightfall.
Yazık.
And you, lad, wait a mo.
What?
Evet. Ne alacağız şimdi?
Come closer, so I don't have to yell.
Lan bana niye? Manyak mısın sen?
Now listen close and remember what I say.
Uşağın mıyım senin?
First of all, I don't want to see you showing pity for those yokels.
Bu hödüklere acıdığını görmek istemiyorum.
And second, I'm bloody well sure these peasant rats hid something somewhere.
Birincisi bu. İkincisi sıçanların bir yere bir şeyler sakladığını kesinlikle bilmelisin diyor.
Why would they risk it?
Oh, come on. I'd do exactly the same. Nobody wants to go hungry.
Kimse aç kalmak istemez.
Don't believe a word those stinking bastards say, and look through those houses of theirs from top to bottom to make sure they don't have something tucked away.
Ben de aynısını yapardım. Evlerini baştan aşağı ara. Bir şey saklamadıklarını öğren. Peki ya yalan söylemiyorlarsa?
What if they're not lying and they really have nothing left to eat?
These peasants are used to being hungry. Now come off it! They can be glad we're doing this the easy way, for now. If there's not enough food, they'll have me to answer to.
Ben bu adamı sevmedim. Yüzbaşı Puto'yu sevmedim.
So, food on the cart, all valuables and silver straight to me.
Değerli eşyalar, gümüşler doğrudan buna vereceğiz. Erzakları da ata taşıyacağız. Buraya taşıyacağız.
Won't be enough. Don't worry.
Şuradan başlayalım.
Everything will turn out well.
Şuradan başlayalım. Bu ev.
Soon as they load up their supplies.
I'm sorry.
Şimdi
Ma,
konuşalım bakalım bununla.
I'm here for the supplies.
Be enough.
When you pass through the gate to the yard, you'll see them on your right.
Ben erzaklar için buradayım.
I hope so.
They'll leave us alone.
Tamam. C. Yüzümüzü bir yıkayalım.
What will become of us if they take everything from us?
Şurada. Evet, burası.
Supplies. There's not much here.
Burada bir şey yok.
These damn Cumans are all I need.
What will become of us if they take everything?
Yiyecekler.
Your supplies, just as we promised.
Tamam. Şimdi D'ye gideceğiz. Söğüt'le konuşalım bakalım.
Well, where are your supplies for the...
Right behind the door, leaning against the wall.
Duvara asılı. Kapının arkasında duvara asılı.
Everything's... This won't end well.
Kapının arkasında duvarda asılı diyor. Yazık ya. Vallahi yani. Şurada. Kapının arkasında duvarda asılı.
Let me in, Suka. I won't let them take anything else.
Duvarda asılı. Aa, Vitek.
Don't
Ay.
<sighs> I won't get anything out of him in this state. Maybe I could do something to help him.
Bu haldeyken ya arkadaş.
So what if they have weapons? There's more.
Yarayı incele.
Let's take a look then. I reckon I won't be able...
Sargını dikkatlice sargını çıkartacağım.
I'll try to take your bandage. No, careful.
Yaralarını göster. O yaralara bir bakacağım.
I've seen this before. Deep wounds, misery. It's no wonder you're in so much pain. That should do it. I'll have to clean the wounds, preferably with some strong spirits, and then re-bandage them.
Evet. Muayene de ettik. Gelmişken köylüyü.
Let me.
Yarayı iyileştir. Artık tamam.
Let's get to it.
Ağrı için bir şey.
First,
Ağrı kesici.
a decoction for the pain. Now I'll clean the...
Yarayı temizleyeceğiz. Bal şarabıyla yara temizlenmez ki.
Only it seems I don't have a... I'd like to...
Yaranı tekrar saracağım. Bu idare etmek zorunda.
That'll have to do. Hey! Wake up! I was hoping you'd tell me. Who roughed you up like this?
Soldiers. I have to.
Askerler zorundayım diyor. Onlardan biri misin?
Don't worry. I won't hurt you.
Sana zarar vermeyeceğim.
I just treated you so you wouldn't die here.
Burada ölme diye seni tedavi ettim. Ne askerleri?
What soldiers are you talking about?
They came to take everything away from us.
Bizden her şeyi almaya geldiler her zamanki gibi.
Like always.
Sigismund'un adamları.
We were only defending us.
Biz sadece kendimizi savunuyorduk.
What happened to you?
Sana ne oldu?
I tried to stop them.
Durdurmaya çalıştım onları.
So they wouldn't take anything more from us.
Bizden daha fazlasını alamasın diye. Daha sonra gelmesinler diye.
So we sent them.
Onları gönderdik uzağa.
I should
Ben onu dinlemeliydim.
Get some rest. I won't get any...
Evet, oyun kaydedildi arkadaşlar. Yani şuradakileri almam zorundayım.
Supplies ready for the king.
Evet, aldık. Hazır. İyi ki de girmişiz ha içeri.
Beneath thy compassion we take refuge.
Adamı da tedavi ettik gelmişken.
Boy! This isn't enough for us.
Your supplies. Just as we promised.
Evet, şimdi B'ye gidiyoruz. B için Simil'le konuşalım.
Collecting supplies for the king.
They're here, right next to the door to the cottage.
Kulübenin kapısının tam yanında.
Very well.
Kulübenin kapısının tam yanında diyor. Kulübesi nerede bunun? Kulübenin kapısının tam yanında. Kulübe. Kulübe. Kulübe diyor. Şu mu?
A locked cellar.
Kilitli bir mahzen. Bunu soruşturmalıyım.
I should ask about it.
Açsak mı? Açma. Açma açma. Belki bir şey. Bunu geleceğim. Buraya geleceğim ama. Buraya geleceğim. Burayı inceleyeceğim. Kapısının tam yanında. Bağlama malzemeleri lazımdı bana. Onları aldık. Şurayı açmaya gerek yok. Burada pek bir şey yok. Oğlum kulübe nerede manyak? Ay, karşısı mı acaba? Ha şurası ya. Tamam.
There's a little bit here. Won't be enough, though.
Burada azıcık var ama yeterli olmayacak diyor. Tamam. Burayı da aldık. Yiyeceklere giriyoruz. Çat çat. Balı kendimize bir tanesini bırakalım hadi.
Just as long as nothing bad happens.
Şimdi A kısmı kaldı. Şu yukarıdan gideceğiz herhalde. Daha doğrusu E'ye geldik. Sovka.
You're supposed to tell me where I can find the supplies for the king.
Where do you think? Right behind the door in the cottage.
Kapının hemen yanında diyor. Her şey pencerenin altında hazır durumda.
Everything's ready underneath the window.
Şurada herhalde. Bal şarabı.
That still isn't enough.
Worry, Ma. Pa will take
Erzakları yükledikten sonra komutanla konuş diyor. Tamam. Oyuncuda şunlar var.
I hope it's enough for you.
Everything will turn out well. As long as they don't let
Şunu bir konuşalım bakalım.
Thanks for standing up to your captain for us.
Not that it did any good. Now I'm worried all I did was piss him off. What if your food won't be enough for him?
We'll put ourselves in God's hands. If the war...
O zaman bana yardım edin.
If you help me, the commander will be satisfied and we can leave here peacefully.
But how? We already get...
Are you trying to tell me you didn't put something aside? Really?
Why would I lie to you?
To protect your people? But believe me, if it is...
Without food, we'll die.
You'll stay alive for now, and you'll still have hope.
Şimdilik hayatta kalacaksınız ama hala umudunuz var.
But for how long?
As long as necessary.
Gerektiği kadar. Sigismund ordusu parçalanıyor ve yakında çekilecekler.
Sigismund's army is crumbling and will pull out soon. You've already suffered so much.
Zaten çok acı çektiniz.
You wouldn't die for a meal now, would you?
Ölmek
I suppose you're right.
istemezsiniz şimdi.
I can't tell you much. If it got out I helped you, the others would never forgive me.
Anything will help. So spit it out.
Look in Smill's cellar and in Fowl's stable.
Fowl'un ahırına bak. Simil'in malzemelerine ve Fowl'un ahırına bak.
And what about the last house?
Leave old man Willow out of this, please.
Wevil'ı bu işin dışında tut.
His son is hurt, and he's suffered enough already.
Oğlu yaralı. Zaten çok fazla acı çekti. Ona ne oldu?
Hurt, you say?
I already told you more than I should have.
Fazlasını söyledim diyor. Zaten daha fazlasını söyledim.
Pack up your supplies and leave well enough alone, please.
You haven't told me about your house yet.
I was hoping you'd forget about it. Look behind the house, where the big pile of manure is.
Evin arkasına bak. Büyük gübre yığınının olduğu yer.
That's all I can tell you.
Bu benim kulağıma yardım gibi gelmedi.
You've helped me plenty already.
I just hope...
We'll see.
Şimdi Wevil'ın ahırına bak.
An empty stable.
Boş bir ahır. İnekler nereye gitti acaba?
I wonder where the cows got to. Fresh manure. But no animals anywhere. More manure. Fresh.
Taze hem de. Oo, bak yukarıda çıkan bir yer var. Ay uyuma, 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 uyuma. Çık, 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 çık. Kalk, kalk. Şu saat sırası değil. Şu an görevi iptal etme şimdi. Kalk oğlum, kalk. Şunu da bir açalım bakalım. Şuradan bir devam edelim bakalım ne varmış orada. Oh, elmaya bak.
Vay, neler de var burada. Aldık. Her şeyi aldık buradan. Aldık. Hepsini aldık zaten biz. Tamam. Bir de ne demişti?
I'm really afraid it won't be enough.
Sivil'in malzemelerine bak.
Don't worry, girl.
Sivil'in.
Don't worry.
Won't end well.
Sivil neredeydi?
It's too late for that now. Things can't get any worse.
Sivil'in malzemelerine bak diyor. Ha, malzemelerine bak. Dur bakalım, malzemelerine bakacağız. İlerleyen dönemlerde ben bunlara yardım ederim. Ben bunlara yardım ederim. Şimdilik idare etsinler bizi. Şimdilik idare etsinler. Ama şuraya girmem lazım aslında. Bu önemli ya. Burada ne saklıyorlar acaba?
Beer. They'll be happy about this back at Sigismund's camp.
Buna sevinirler. Aha. Buna sevinirler, evet. Güzel bir şey bulduk. Güzel bir şey bulduk. Çok fazla almadık mı?
Haven't we taken too much from you?
I'd say so. We'll die of...
Birazını size iade edemem mi?
Couldn't I return?
You could. Put it back where you got it from.
Aldığın yere koy. Sadece yığınları üzerine değil.
Just not...
I understand. I'll put it back where it was hidden. I found a few barrels of beer in one of your people's cellar. I doubt you'll miss that.
No, we won't. And Smill will deal with...
Evet.
You've taken everything.
Yüzbaşı ile konuşalım bakalım. Her şeyi kontrol ettim. Biraz bira buldum. Her şeyi kontrol ettim.
I checked all the supplies they prepared for us.
And did you load everything onto the cart?
Aye, it's all loaded up.
Evet.
Is that all you found?
There was some beer locked up in one of the cellars.
Biraz bira buldum. Mahzende kilitli biz biraz bira.
Lady Luck's on our side today, lad. That should shut those lads back at camp up, and we won't have to take so much food from the villagers. Anything else?
Yes.
That's not much at all. The lads back at camp won't be happy.
Etrafa biraz daha bakarım. Alacağımın hepsi bu.
And this is all we'll get.
That's not good. I warned those clodhoppers and... You there, peasant! Hey!
Dur bakalım.
Sir, wait. You can't. If we die of hunger, there'll be no one to feed you.
Do you think you're the only fucking village in the region? One yokel more or less.
But what'll be...
That's not my concern. And calm down. You're starting to get on my...
I'd rather die here and now than die of hunger.
Careful what you wish for.
Halkını düşün köylü.
Think of your people, peasant.
Halkını düşün köylü.
Even if you beat us, what then? You think you can take on the king's entire army?
You'd better listen to him, peasant.
To die with honor in battle, or to
You still have a chance to survive.
survive. But what a...
We're done here. Let's head back, lad.
Hadi geri dönelim. Ben buraya tekrardan geleceğim ama.
Home sweet home.
That's for sure.
It's not much, but at least folks don't look at you like you're a murderer here. Anyway, job done. Here's your pay.
İşte ödemen.
Now get lost.
Şimdi kaybol. Evet, savaş ganimetleri bölümünü bitirmiş olduk. Ama benim tabii ki ilk defa canım yandı yani. Bu oyunda gerçekten üzüldüm. Yani hangi köyde o? Ben o köylülere gideceğim. Yerlerine bırakacağım. Bohunovitz. Evet arkadaşlar, bu köy gerçekten aç, sefalet içinde. Ben bu köye, bu Sigismund köyünden alıp çalıp gideceğim onu. Onların haklarını onlara vereceğim. Ama önümüzdeki bölümlerde. Tabii ölmezlerse. Yani bir an önce gitmek lazım. Evet, bir sonraki bölümde kaldığımız yerden tam da buradan devam edeceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Bay bay.